Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Alper Akbas kullanıcısıyla login olmamıza rağmen ben burada herhangi bir e, update, yani güncelleme işlemi yapamıyorum. Yani kısacası veri tabanına yazma yapamıyorum. Yani ben sadece read only bir, burada zaten bakın view'imizde verdik, read only bir access verdim buradaki profil view set view'imde. Ama ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Ben burada arkadaşlar hassas bir konu var. Bunu ben aslında model view set dediğimiz konuyla alakalı ki bunu bir sonraki videoda göreceğiz, çözebilirim kısa bir şekilde. Yalnız ben burada create dışındaki bütün yetkileri vermek istiyorum. Bakın, profil listeme geldiğimde bende dört tane kullanıcı var. Neden create dışındakileri vermek istiyorum? Bakın, ben tekrar şu settings nokta py dosyasına geleyim. Oradan göstereyim. Bu settings nokta py dosyasına install apps'e bakarsak, iki önceki dersimizdi galiba hatırlarsak, biz burada REST auth registration kısmında, hatta burada client'ımızda yazmıştık. Bakın, registration test py. Buradaki REST auth registration endpoint'una bir istek yaparak ben burada bir kayıt işlemini yapıyordum. Yani kullanıcı yaratma, kullanıcı yaratınca da otomatik olarak profil ve bir ilk profil durum mesajının yaratılma işlemini ben buradaki endpoint'umda yapıyordum. Bunun için benim bir zaten endpoint'um var. Harici iki tane üçüncü parti e, paketle çözdüğümüz, hemen hemen hiç kodlama yapmadan. Dolayısıyla benim burada öyle bir mantık vermem lazım ki arkadaşlar, şuraya öyle bir mantık vermem lazım ki create dışındaki yetkileri vermem lazım. Peki bunun için ne yapacağız? Gelin şimdi ona bakalım. Bunu bir kere ben bir geri alıyorum. Bakın, burada read only model view setimiz vardı. Neden hiç ekstradan video yapmamın sebebi bu. Bakın, bu read only model view set bazı mixinlerle ve generic view set de geliyordu arkadaşlar. Generic view set'e de gittiğimizde, baktığımızda zaten yukarıda e, bunun generic A P I view'den view set mixin'inin e, eklenmesiyle e, uzatılan, daha doğrusu expand edilen, türetilen bir class based view olduğunu görüyoruz. Kafa çok karışmasın ama benim mantıksal olarak şuradaki yapıyı kullanmam lazım. Yani şu generic view set'i kullanmam lazım. O zaman ben burada from, hatta şunu kopyalayayım arkadaşlar. From rest framework nokta viewsets'ten import biraz önce gördüğüm generic, niye çekemedik? Viewsets. Hop, şunu şuradan kopyalayayım. Generic viewset'i almam lazım arkadaşlar. Bu generic viewset'i aldıktan sonra benim burada bir de mixins'lere ihtiyacım olacak. Bakın, biz kaynak koduna baktık viewset'in içerisindeki. Şurada bakın, framework rest framework nokta viewsets diyoruz ya. Biz buradaki e, şeye buradaki generic viewset, yani kaynak kodun içerisindeki generic viewset'i alıyoruz. Ama benim aynı zamanda aynı oradaki gibi, yani şurada gördüğümüz gibi mixinleri kullanabilmek için benim from from rest framework rest alt çizgi framework'ten import mixins demem lazım arkadaşlar. Bundan sonra benim şu read only ile işim yok. Şunu da ben yorumu alıyorum çünkü buradan başka bir şey import edeceğiz bir dahaki dersimizde. Ben ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Şimdi bunu ben alt satıra geçtim. Kafanız karıştırmasın.
Aynı mantık, sadece daha güzel okunabilmesi için. Bir, çünkü videoyu editlerken ben buraya yaklaşıyorum, uzaklaşıyorum. Ee, çok daha rahat okuyabilmeniz için böyle bir şey yaptım ki zaten böyle karşılaşırsınız. Benim bir kere e, listeleme mantığım olacak arkadaşlar. Bakın list deyince geldi. Ben de ezber hatırlamıyorum. E, benim aynı şekilde mixins nokta retrieve model mixinim olacak. Çünkü ben tek bir objeyi de çekmek istiyorum profilden. Doğru mudur? Doğrudur. Bir de ben ne istiyorum arkadaşlar? Mixins nokta update model mixini istiyorum. Bu üç model mixinden sonra da ben generic, hop ne yaptık ya? Ha. Generic, generic view seti de çektikten sonra arkadaşlar bakın aslında buradaki aynı modeli yaptım. Sadece update'i ekledim ve ben aslında kendi view setimi adamın kaynak kodunda yaptığının benzerini ben kendi view dosyamda, yani şu A P I klasörünün altındaki view dosyasında replike ettim. Şunları birazcık ileri taşıyayım arkadaşlar. Böyle daha güzel bir görüntü olacak. Hatta şunu da yukarı taşıyayım. Bir tane de satır boşluk bırakayım. Gördüğünüz gibi ben listeleme işini mixinle yaptım. Retrieve model mixinle e, detaylı görüntüleme işini yaptım. Update model mixinle de ben ne yapacağım arkadaşlar? Güncelleme işini yapacağım. Query setim duruyor. Serializer class'ım doğru. Permission class'ım doğru mu? Değil. Şimdi ona bakacağız. Bunu bir kaydedeyim. Sonra Chrome'a bir geleyim bakalım ne değişti. Şunu bir hatırlayalım tekrar. Bakın ben şu viewset source kodunu, kaynak kodunu kapattım. Şuradaki U R L'i bir open to site diyeyim. Ben zaten bakın burada viewset kullanıyorum ve bu viewset kapsamında ben router'ımı default router üzerinden yaratıp register etmiştim profillerle alakalı. Ve benim path'lerim, daha doğrusu endpoint'larım otomatik olarak oluşmuştu. Hatta ben A P I'ye geldiğimde profiller diye bir A P I'yi görmüştüm. Bunun içerisine girdiğimde de bakın arkadaşlar profil list yapısına girdim. Yani ben buradan neyi görüyorum? List model mixinim çalışıyor. Bunu görüyorum. Retrieve model mixinim, yani retrieve çekmek, almak demek. Retrieve model mixinim çalışıyor mu arkadaşlar? O da çalışıyor ve o da nesi? Biraz önce altta olmayan bu H T M L form ya da raw data, buradaki form gelmiş. Şimdi ben artık bire girip arkadaşlar, yani bu ne demek? Benim update model mixinim de çalışıyor arkadaşlar. Şuraya dikkat edin. Delete ile alakalı bir şey görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Ben şu an kurucu yerine mesela ne yazayım? Bakın burada yukarıda kurucu yazıyor zaten. Site yöneticisi. Çok konuşkan yazayım. Çok konuşuyorum. Çok konuşkan deyip put diyeyim. Bakalım update'im çalışıyor mu? Bakın tekrar profil listesine geldim. Alper Akbas site yöneticisi çok konuşkan diye geldi bakın. Burada ben tekrar bir diye tıklayıp geldiğimde bakın burada bir delete butonu yok. Bakın bu mixins'ler neden bu kadar önemli? Ben şu U R L'i kapatıyorum. Buraya bir boşluk daha bırakıp mixins nokta destroy, neden destroy dediklerini bilmiyorum. Yanlış yazdık. Mixins nokta destroy yok etmek demek aslında. Delete daha mantıklı bence ama bir bildikleri vardır. Ben buraya bir tane daha mixins getirip bunu kaydedip bunu yenilediğimde burada delete butonunu görüyorum arkadaşlar bakın. Ama ben delete'i vermeyeceğim. Sileceğim.
Bununla alakalı ileride hani bu proje genişlediğinde ben aktif ya da aktif olmayan şeklinde kullanıcıları belki sınıflandırmak istiyorum. Tekrar yenilediğimde delete butonu gitti bakın. Ya bu mixinler birazcık karıştırıcı geliyor kafaya ama yani çok işi kolaylaştıran işler ve biz mantığını bayağı bir kavradık. Bakın tekrar e, bu read only'yi tekrar bakın alıyorum. Ctrl U diyorum. Buna go to definition diyorum. Source koduna geldim. Adamın bana halihazırda verdiği read model ya da model view set'e bakın arkadaşlar. Birazdan bunu da kullanacağız. Zaten aynı iş yapmış bakın arkadaşlar. Ben biraz önce destroy'da koymuştum ya dört tane buraya. Gerek yoktu çünkü o zaman ben buraya sadece model view set'i çekip kullanabilirdim. Herhalde kafanıza oturmuştur diye düşünüyorum ama şimdi bir mantıksızlık var arkadaşlar. Bu mantıksızlık ne? Bakın bu mantıksızlığa bakalım. Ben geldim abi. Çok konuşkan diye bunu güncelledim. Bakın Alper Akbas'ım ben. Şu an Alper Akbas'ım. Ama ben şu profil listesine gelip bakın burada sekiz numaralı test user'a gelip bunu git dersem ben Alper Akbas kullanıcısıyla login olmama rağmen ben burada biyografiye kedi maması, aklıma o geldi bilmem ne yazıp böyle saçma sapan bir şey başkasının profilini değiştirebiliyorum. Bunu nasıl yapacağız bir düşünün bakalım. Bununla alakalı arkadaşlar yapmamız gereken bir permission yazmamız ve bunun için de A P I klasörünün altına gelip biz bunun dersini zaten uzun uzun yaptık. Permissions nokta P Y dosyasını açıp from REST framework import permissions diyeceğiz ya da permissions nokta base permission da diyebilirdik ve bunun altına bir tane class yazacağız. Bence burada videoyu durdurun arkadaşlar. Hatta bu ben notlardan bakayım, siz de oradan kopya çekebilirsiniz, çekin. Ne demişiz buradaki permission'a? Notlarda hepsi var. Heh. Ben hatta size şöyle de güzellik yapayım. Kendi profili ya da read only diye permissions nokta base permissions diyeceğiz abi. Ben buraya pass koyuyorum. Bence şimdi burada videoyu durdurun. Çünkü bizim bunu burada alıp bakın from bizim neydi? Profiller nokta A P I nokta permissions deyip import kendi profili ya da read only deyip bunu is authenticated'ın yanına koymamız lazım ve save etmemiz lazım. Şimdi tekrar yazdığımız permissions'a geliyorum. Burada videoyu bence durdurun ve buradaki permission'ı kendiniz bir yazmaya çalışın arkadaşlar. Evet, o zaman permission'ımızı beraber yazalım. Şimdi burada base permission'a bir go to definition diyelim arkadaşlar. Şimdi burada bizim iki tane seçeneğimiz var. Bir, has permission, iki, has object permission. Evet, hangisini alacağız bakalım? Bir düşünün. Şimdi ben burada ne yapmak istiyorum permission'da? Bakın view'imden hatırlayayım. Sadece arkadaşlar bu profilin sahibinin, sadece bu profilin sahibinin update yapabilmesini istiyorum. Yani safe metot olmayan unsafe metotlardan, değil mi arkadaşlar? İşte post, put, bunun gibi unsafe metotları sadece ve sadece ben profil sahibini yapabilmesini istiyorum. Hemen modelimizi hatırlayalım, sağ açalım.
Dolayısıyla benim profil nesnem içerisinde, yani object içerisindeki şu user instance'ini bir check edebilmem lazım arkadaşlar. Bunun için de benim object bazında, bakın source code'umuza gelelim. Object bazında bir izinleme olup olmadığını, yani nesne bazında bir izinlendirme olup olmadığını denetlemem lazım. O yüzden benim buraya bu metodu bir override etmem lazım. Bir tane boşluk bırakayım şurada. Şimdi o zaman ben eğer klasik daha önceki dersimize yaptığımız gibi, daha önceki dersimize yaptığımız gibi eğer request method in neyin içindeyse, permissions nokta safe metodunun içerisindeyse direkt bana return, hop yazamadık, return true demem lazım. Değilse de return object'e artık erişebiliyorum. Çünkü has object permission'la birlikte bana object argümanı geliyor. Object nokta user eşit eşittir request nokta user demem lazım. Base permission sınıfımız, yani bu sınıf üzerinden base permission sınıfımız devreye girdiğinde has object permission metodumuz devreye girecek. Gelen request'in metoduna bakacak. Eğer bu safe metotların içindeyse, yani işte get gibi safe bir metotsa bize direkt true verecek ve bu metodu burada kesecek. Değilse bize şunun sonucunu getirecek. Ya true döndürecek ya false döndürecek. Tekrar modeli sağ açıyorum. Open to the side diyorum. Bakın benim object'imin içerisinde zaten user vardı. Object nokta user eşit eşittir request'teki user mı dedim. Bu şekilde yazabiliriz. Bunu kaydediyorum arkadaşlar. Views'imde ben zaten biraz önce bu e, importumu yapmıştım. Kendi profili ya da read only diye bir e, permission yazdık ve ben bunu permission classes içerisine eklemiş oldum arkadaşlar. Bunu kaydedelim. Chrome'a gelelim ve bir deneme yapalım. Ben tekrar profiller içerisindeyim. Server'ım çalışıyor. Bakın Alper Akbas kullanıcısıyla ben login durumdayım. Bir, yani kendi kullanıcıma girdiğim zaman, profilime girdiğim zaman ben burada bir güncelleme yapabiliyorum. Mesela bu Ankara'yı İzmir yapayım. Put diyeyim, güncellememi yaptım ve bakın İzmir olarak değişti. Tekrar profil listine geliyorum arkadaşlar. Burada bu sefer test user'a kedi maması diye bir şey yazmıştık. Niye yazdığımızı ben de bilmiyorum. sekiz deyip geldiğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ben herhangi bir şey göremiyorum. Çünkü artık biraz önce yazdığımız permission'ımız sayesinde arka planda baktı. Object user dedi. Eşit değildir. Request user'a eşit değildir dedi. Request user çünkü Alper Akbas ama buradaki object user test user sekiz I D numaralı. Dolayısıyla false çevirdi ve beni güncelleme yapmaktan, yani bu update model mixinden put metodu safe metotta olmadığı için engelledi. Bunları kapatalım. Şimdi biz tekrar ben modelimi açıyorum, modellerimi açıyorum. Şu an bir tane daha view yazmamız lazım.
Bu view'i de ne için yazacağız arkadaşlar? Bizim profil durumlarımız vardı hatırlarsanız. Şimdi bu profil durumlarını aynı ViewSet ve router mantığıyla nasıl, ne kadar hızlı yazabileceğimizi görelim. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.